Kapalı kadını giydirmektense açık kadını giydirmeyi tercih ettim.
Neden?
Çünkü kapalı kadın Kur'an-ı Kerim'deki kapalılık anlayışına göre giyindiğini hiç görmedim. Benim Kur'an-ı Kerim'de okuduğum kapalılık tavrıyla örtününüz. Ne için örtününüz? Kocanız için mi örtününüz? Hayır, Allah rızası için örtününüz. Örtünmeyenle niye uğraşıyorsun? Senin örtünme sebebin nedir? Tesettüre moda kaçmış. Tesettür modayla yıkılmış durumda. Tesettür hangi markaya koşacağını şaşırmış durumda. Tesettür bir de aralarında birbirini kategorize eder durumda. Falan marka eşarp takanlarla falan marka eşarp takamayanlar arasında dağlar var.
Hı hı.
Ha bir ee, mesela tesettür kadının artık mutlaka pardüseleri oturmak zorundadır.
Zorundadır derken?
Talep, arz talep.
Öyle mi talep? Mesela bol pardösü yapsan bu, bu tarz.
Yani bir, şimdi güzellik yarışmasındaki arz taleple dön hemen tesettürdeki, tesettürdeki arz talebe.
Hı hı.
Ben markamla, ben bir Tanju Babacan olarak tesettür line bir koleksiyon yapayım, inan hiç, hiç talep görmez. Bana gelen tesettür kadına zaten hizmet ediyorum ben.
Bu kadar eminsin. Hı hı.
Ama hayır, ben tamamen tesettür, gerçekten tesettür olması gereken gibi bir tesettür koleksiyonu yapayım, asla talep görmez.
Mesela ne yapsan talep görmez?
Çünkü geyik yutmuş boğa yılanı gibi kıyafet yapamam ben.
Tam Tanju, ne yapsan talep görmez? Mesela at...
İşte bo- bolluklar yapsam talep görmez.
Hı hı. Siyah yapsan talep görmez.
Renk itibariyle renk sınırı koymak istemiyorum. Cenab-ı Hak da, da, her yere bütün rengi bize verdi. Her rengi kullanmaya e, serbestsiz elhamdülillah.
Hı hı.
Mevzu burada. Nedir tesettür kadının e, ana noktası? Size soruyorum.
Hı hı.
Vücut hatlarını ortaya dökmeyecek. Örtününüz diyor. Ne diyor? Örtünmek şuraya kadar.
Hı hı.
Nisa otuz otuz birde erkeğe de söylüyor söyleyeceğini.
Hı hı.
E şimdi buradaki örtünmekte, ama örtününüz derken de şöyle boğmayalım insanları. Stil sahibi olmayın. Allah böyle bir yargı koymamış ortaya. Örtülüsün diye sen stil sahibi olamazsın. Sen bolluk içerisinde her tür stil sahibi olabilirsin. Ama sen daha on senede stil sahibi olamazsın. Çünkü neden olamazsın? Senin yengen karışacak, eltin karışacak, baban karışacak, mahallen karışacak, ee, bağlı olduğun tarikat karışacak, bilmem ne karışacak, o karışacak, bu karışacak. Sen hiçbir zaman, genç kızlarımız çok zor durumdalar, kapalı kızlarımız.
Hı hı.
Kaç senedir şal takabiliyorsunuz? Herkes üçgen eşarbı takmak zorunda kaldı yıllarca.
Üçgen eşarp şu.
Yani normal bildiğin doksan, bir on, bir eşarplar takılmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Mesela eski pardüsücü ahbaplarım var, yıllarca imza atmışlar bu işe.
Eskiden tesettürün diyor bir pardüsü sistemi olurdu diyor. Şimdi Tanju Beyciğim artık olmaz, oturacak illa diyor.
Talep bu yönde yani.
Talep bu yönde. Talep belki de şu yönde. Amca senin kızın kapanmak istemiyor. Sen kızına, affedersin, sen kızına model olamamışsın.
Ya da o kadar kapanıyor diyelim. Hı hı. Hı.
Sen kızına öğretememişsin. Sen kızını zorlamışsın. Ben yemin ediyorum e, arkadaşlarım arasında hani ibadetsel duruşu bilinen biri olarak yanımdan dapdar bir kot pantolonun üzerinde eşarp takın bir kıza çok üzüntü duyuyorum. Diğer arkadaşları zedelediği ve lekelediği için. Ama bu şu anlama gelmiyor. Kapalı kadınlar tabii ki stil sahibi olacaklar. Tabii benim muazzam kapalı arkadaşlarım var. Gerçekten hani edebi, düsturu her şey yerinde olur. Ama ben şunu da imza atıyorum. Kim ne derse desin. Bir kadın çarşaf giymek istiyorsa, Ya Rabbi yüzü ortada olmak koşuluyla veya abaya giymek istiyorsa, Ya Rabbi ben kula kapadım kendimi sana açtım. Ama siman benim budur. Siman ortada olacak. Çünkü simanı kapa demiyor Allah. Uydurmasınlar yani.